Selamlar arkadaşlar. Bugün yeni bir seriye başlıyorum. Mafya serisine. Mafya'nın tüm oyunlarını oynayacağım. Daha önceden 1 ve 2'yi kendim bitirmiştim. Bu introya da bayılıyorum. <laughs> Şu anda Mafia 1 Definitive Edition olarak başlıyorum. Definitive Edition bildiğiniz üzere grafiklerin biraz daha düzeltilmiş, yani cilalanmış hali diyebiliriz. Tüm oyunlarını oynamayı düşünüyorum. Sanırım 4 oyunu var. 3 ve 4'ü oynamadım. Onlara da bakmayı düşünüyorum. Onlar hakkında hiçbir fikrim yok. Sadece 1 ve 2'yi biliyorum. Ve bunları da yeniden oynamaktan keyif alacağımı düşünüyorum. Oyunumuza yavaştan başlayalım. Hikaye diyelim. Yeni oyun. Başlayalım. Zorluk olarak bakalım. Kolay bilemiyorum. Orta iyidir. Klasikte ne varmış? Düşmanlar ölümcüldür. Tamam, biz ortadan devam edelim. Keyif ala ala ilerleyelim. Kanser olmanın hiçbir manası olmadığını düşünenlerdenim. Mafya serisi güzel bir seridir. Keyifli seyirler diliyorum hepinize. Daha ayarlar varmış, bakalım. Tamam. Nişan yardımı olsun. Öğreticileri göstersin. Tamam. Otomatik vites. Normalde kalsın. Tamam. O zaman başlıyorum. Altyazıları okumayacağım haliyle. Onları siz okuyabilirsiniz ama arada yorumlarımı sunacağımı düşünüyorum. Grafikler çok güzel olmuş. Zaten anlattığı hikaye mükemmel.
Yani 2002 yılında yapılmış bir oyuna göre gerçekten güzel bir oyun. Harbiden şöyle düşündüğünüzde aslında Türkiye'deki mafya yapısına da benzer bir yapısı olduğunu düşünüyorum.
You Tommy?
İzleyelim.
Thomas Angelo.
Detective Norman.
You alone?
<laughs> No self-respecting badges coming in here unless it's the health inspector.
What can I get you?
Ah, just a coffee, thanks. Dip your beak.
No, thanks.
Suit yourself. So, you said on the phone you might have a proposition for me.
That's right.
Well, if you're looking to set up a gravy train, you called the wrong cop. I'm not looking for any associates.
Good. Because I'm on the nut. Can't even pay for the coffee. But I got plenty to trade.
Let's hear it.
How long you been in town?
3 years. Cut my teeth in Empire Bay.
Well, they handed you the Morello case. Right out of the gate.
That's what the paper says, ain't it? And what's it to you?
Tough break. Case must be getting pretty cold by now.
Or you got something might warm it up.
Yeah, I might have something.
And what's my end of the deal? You want money? Some sort of immunity?
None of that. I got people I need to protect.
Ah, families. Always the Achilles heel, ain't it? So who you got? A sick ma or a wife and a little kid?
Bütün klasik mafya filmlerinde, oyunlarında olduğu
Wife and daughter.
No one else to watch your back, I'm guessing.
gibi bir aile vardır ve bunun korunması gerekir.
Wouldn't be here otherwise.
Pity that.
Çünkü aile her şeydir.
Pa always said a man needs friends if he's going to survive in this world.
Godfather'ı da izlediğinizi düşünüyorum.
Yeah.
İzlemediyseniz mutlaka izleyin.
Well, in my world, it's the other way around.
No surprise there. Look, I can't promise anything for your family, not until I hear what you're trading. So, are you talking? Or are you just killing time before they come for you?
You think I'm on the run?
<laughs> Oh, I know it, Tommy. <laughs> Jesus, look at you. Surely gassed. You haven't slept for days. And your neck's got to be aching from all that looking over your shoulder you're doing. No, the way I figure it is you got someone powerful mean on your tail and they ain't giving up until you end up in the river. And you walk out that door without me, we both know you're not making it 5 steps. But, yeah, you stick around, you tell me your story, and maybe you got a shot at living long enough to walk that girl of yours down the aisle. Either way, it looks like I'm buying you a cup of coffee.
Christ, I don't know how everything got so balled up.
No one ever sees the hairpin until it's too late. But you didn't get handed a heater in the nursery, did you?
No. I was a cab driver back in 30.
Oyunumuz başlıyor. Klasik. Kısaca özetleyeyim. Mafyada belli bir seviyeye yükselmiş.
I mostly drove nights because the money was better. It was at the end of one of those shifts when I first met Paulie and Sam.
Ama artık korunması gerekiyor çünkü bazı şeyleri yanlış yapmış ya da yanlış olmuş. Bu konuda polise sığınıyor. Bu da hikayenin başlangıcı.
Son of a bitch! Watch out!
Get up, Paulie! There's a taxi here! We'll be okay! Move it! Come on!
Gelin abi gelin, sıkıntı yok.
Where to?
Anywhere. Fast!
Gidelim bakalım hadi.
I got a gun pointed at you.
Evet.
They catch up, we're dead. But you don't get to walk away.
I don't want any trouble.
Well, you got trouble. Drive.
How the hell they know we'd be there?
It doesn't matter now.
Bu oyunda dönemine baktığınızda
We just gotta lose them.
How many cars we got following?
ne yazık ki araçlar biraz yavaş.
One for now. But there'll be more.
Bakalım şimdi buradan geçerek sanırım onları şey yapabiliyorduk, alt edebiliyorduk.
Hold tight. I'm gonna try something.
Aynen.
Who were those guys?
You don't get to ask questions. We need to get over the river. Take the Giuliani Bridge.
Oh, okay.
Your leg okay up there?
Hurts like hell.
Araba kullanmak keyifli. Aslında ilerleyen süreçlerde biraz daha güzel arabalar gelecek.
When we're back, I'll wake up the doc.
I don't know. It might be okay.
Hatta bir yarış bölümü olacak.
He's getting the call anyways. Hey, I see you listening, cabby.
Spoiler vermeyeyim ama güzel.
You don't get to listen either.
All I'm doing is taking you guys where you want to go.
So do that.
Hadi. Geçersin oğlum. Boş yapıyorsun ya.
Okay, we're at the river. Where am I taking you once we're over the bridge?
I'm getting tired of the questions.
More of them.
Ah, shit!
Hoppa. Hiç çarpmadan devam edebiliyoruz.
I know some shortcuts that'll slow them down.
I don't care how you do it. Just shake them off.
Şimdi bunları atlatmamız lazım. Tab tuşuyla basalım. Bakalım neler var. Şuraya gidebiliriz. Bunu tıklayamıyor muyum? Tamam. Tıklayamıyorum sanırım tam olarak. Şuradan sağa dönelim ilerleyen. Dönmeyelim, düz devam edelim. Biz de ateş edelim arkadaşlar. Bizim elimiz armut toplamasın. Aa, vurma. Çok güzel.
They're keen. I'll give them that.
Dön buradan. Şimdi burada birilerini harcayacağız. Çok güzel.
That was your shortcut?
I lost them, didn't I?
Not all of them.
These guys really don't like you, do they?
Sometimes business partners fall out. It happens.
Quit yapping, Paulie.
Paulie'nin sesi çok komiğime gidiyor ya.
More he knows, more chance of him not seeing the sun come up.
I ain't heard a thing, fellas.
Damn here. Where's our pump?
Tamam, şimdi bir tane kaldı. Onu da alt edebiliriz diye düşünüyorum.
Ha ha! You left them in the dirt. We ain't clear yet. Keep driving.
Hop. Bu olmamalıydı.
Poor bastards digging the road for the works program aren't gonna thank us for this.
Bu olmamalıydı. Öleceğim mi? Hayır, ölmem. Ölmem.
3 crates down. How many motors were at the exchange?
Döndü mü araç?
4, 5 maybe? Knowing him, he's called for more.
Tamam, kalacak ve beni takip edemeyebilir.
Sure feels like it. Next time, we take more muscle. We should have expected trouble.
Ötecek.
But if the boss hears about this, there'll be hell to pay.
O zaman buraya girecek. Gel bakalım. Ah, kaybetti izimi.
Right there!
<laughs> Olur öyle şeyler ya.
One hell of a wheel, man, I'll give you that.
2002'de yapılmış bir oyun. Boş verin.
They must have sent word out.
Takılmayın.
There's more and more of them. We're not gonna last long unless we're back on our own turf. Let's get back to the neighborhood.
Oo, canımız kalmadı. Dikkat edelim. Böyle F tuşunda bir turbo var. Küçük.
The bridge is up, ain't it?
Ama şey gibi böyle.
Yeah.
Sanki bütün gücünüzle gaza basıyormuşsunuz gibi bir.
We can make it.
<laughs> Evet.
What the hell are we doing?
Güzel sahnelerden birisi.
Just sit tight and pray.
Atlayacağız arkadaşlar. Yapacak bir şey yok.
Never done that before.
Tamamdır.
Me neither. Okay, so Little Italy. Now. Your night's not over. I didn't see this coming. You think he squealed? I think you zip it tight. We talk it through back at the bar.
Arabayı ne yaptık arkadaşlar? Delik deşik ettirdiniz arabayı ya.
Okay, we're close.
Pull over in front of that bar.
Salieri's place.
Yeah, that's the one.
Don Salieri. Çok güzel isim değil mi ya? Tam bir mafya babası ismi.
Wait here.
What for?
You want a little something from the Don or not?
Dönemin kıyafetler falan efsane güzel.
Çünkü bir hediye dediğin başka bir şey de çıkabilir. Bilemezsin.
Compensation for your services and any damage to your car. This makes us square.
<laughs>
I'm sure it's more than enough.
Good. Don Salieri wants you to know that he's very grateful. So if you ever need anything, maybe a loan or some honest work, don't hesitate to ask. Don doesn't forget his friends.
Yeah, okay, thanks.
One more thing. This matter stays between us.
Tabii ki de abi, tabii ki de.
Anyone asks where you got that money, you want it at poker.
Aramızda kalacak.
The scratches on your car, you swerved.
Hı. Kuşun deliklerini ne yapacağız?
Keep from hitting a little old lady. You got it?
Of course.
See you around, kid.
<laughs>
When I opened the envelope, I could have had a heart attack. Enough to fix the cab. Nearly enough to buy a new one. I thought about what Sam said about work. I wasn't interested. The money was good, sure, but I didn't want to get in with criminals. Better to be poor and alive than rich and dead. So, right there, back then, I was out.
Bölümü tamamladık. Bir bölüm daha oynayalım. Çünkü ilk bölüm bayağı sinematik. Diğerleri biraz daha akıcı olacak artık.
After that night with Salieri's guys, I was back working as soon as I could. But it felt different. You get a lot of time with your thoughts when you're a cabbie. And other people's thoughts, too.
You there, driver?
Yes, ma'am.
Are you driving or loitering?
Driving, ma'am. Always driving.
Gel bakalım.
So where to?
Mouse çok mu hareketli ya?
St. Michael's Church, directly. Careful, please.
Tamam.
I always drive careful.
Then you'd be the first.
Hız sınırlayıcı var. Belli bir hızın üstüne çıkmıyorsunuz. Böyle de bir detay yani. Sadece bu kadar.
Turn that racket off. I can't hear myself think.
Eyvah. Sanırım yolcular inebiliyordu. Hatırladığım öyleydi. Bak geliyorsun ama yanlış yere geliyorsun.
So, church. It's Sunday already?
Eyes on the road, please.
Polisler hızlı kullandığınız için sizi takip edebiliyor. Kazadan dolayı vesaire. Bu tarz detaylar var. Zamanla görürüz. Buradan nasıl döneceğiz arkadaşlar? Şuradan şöyle geçerim. Kimse de bana karışmasın.
The right! For heaven's sake, drive on the right!
Susar mısın ya? Bak cenaze arabası geçti ha.
Stop there, by the park.
Tam duracağım zaten, bekle. İn burada git. Demedim seni teyze.
Here you go. St. Michael's. That'll be 30 cents.
The only tip I'll give you is to stop smoking in your vehicle. I felt like I was sitting in an ashtray.
Sure. Whatever you say.
Teşekkür ederim teyzeciğim. Çok sağ ol. Çok kıymetli bir tavsiyeydi.
These Italians are all the same.
Tabii İtalyanları sevmezsiniz ama bütün pis işlerinizi onlara yaptırırsınız değil mi?
Better find a new fare.
Oo, sakin ol. Özür dilerim polis bey. Size başımız çok derde girecek ya ilerleyen süreçte. Var mı şurada? Ha, şurada varmış bir adam. Şu adamı alalım. Gel bakalım. Gel gel. Saat 3.
Art gallery. Get me there quick. Sure.
Ben seni hızlı bir şekilde götürürüm kardeşim.
Quick I can do.
2 dakikada yetiştiririm sana oraya.
Taking some time out.
What's it to you?
Not much. Just talking.
I'm paying you to drive, so do that.
Eyvallah. Eyvallah.
Look at 'em out there. The problem with this downturn is that it's made people lazy, giving them an excuse.
Oh, pardon.
The work's not out there, pal.
The work is always there. You just have to find it.
I get it. You're a busy guy. I don't see so many these days.
Araç mekaniklerini bayağı unutmuşum ya.
I saw this crapshoot depression coming. Sold up before the crash. So yeah, I get to be busy.
Your busy day's gonna be looking at old paintings?
I have a business meeting there with a colleague. Not that it's anything to do with you. If you ever find a real job, then maybe you'll understand. Until then, drive and quit bothering me.
Yeah, I get you.
Anca aşağılayın ya. Anca aşağılayın. Terbiyesiz herifler. Sanat sepet ayağına var ya. Geldik. Sakin. Şuradan da geçelim. Hı. Son bir drift atalım. Ve buradayız.
Pull up in front of the gallery.
Al bakalım. Buyurun.
Thanks, pal. There's 50 cents. Don't spend it all at once.
<laughs> Çok sağ ol ya.
I'll try not to. Every fare today's been a son of a bitch.
<laughs>
On to the next.
Sen gel bakalım.
Hey, over here.
Gel. Nereye gideceksin?
Oh boy, you look like shit.
Sağ ol, teşekkür ederim.
I've been working since 5. What's your excuse?
Booze.
Figures. Where are we going?
Little Italy, 21st Street.
Okay. If I don't tell the cops about the liquor on your breath, you don't tell them when I break the limit.
Arkadaşlar buradan bir yerden benim kurtulmam lazım.
Good deal.
Great deal.
Hop.
Got any good fares today?
Yeah, some. But never enough of them.
Who's got the money for cab rides since the market tanked and it all went to shit, I guess. Only reason I got you taking me places is I'm drunk and don't know better.
Dönme oğlum.
Cops see enough drunk fellas. They're only after the people moving it and selling it.
Yeah, but I've seen them go after guys for less.
Guess so. If they think they can shake something out of you, they will use any excuse.
O dönemin genel problemleri, buhran dönemi, para yok, içki ambargoları falan var Amerika'da.
This city's corrupt as all hell.
Sure is.
Klasik dönemler.
Mafyanın çok güçlü olduğu dönemler. Gerçi şimdi değil mi onu da o da tartışılır.
Nearly there. Just up here on the corner, please. Hey, my cousin has a coffee stand around the corner. Tell him Lucio sent you. Take a break, huh?
Thanks. Might just do that.
Eyvallah, sağ ol.
Whoa, Jesus.
Hey, how you doing, pal? You remember me? Yeah?
Oğlum lan.
Huh? Mr. Morello's a little bent.
Beni unutmadınız mı?
Shouldn't go helping Salieri's goons, huh? I'm gonna have to give you a beating. Just so you always remember who runs this town. Make it so you won't do much walking for a while.
Koş bakalım.
<laughs> Look at this guy. I didn't think he'd make it fun. Let's get him.
Oğlum koş. Heh.
All we want to do is talk, Cabby.
Oğlum.
Come on, Dino. Let's break it in.
Better. Said to meet at 3 o'clock.
Ne kadar kötü bir nişancısın ya. Çekilin, çekilin.
He said to meet at 3. Son of a bitch always keeping me waiting.
Kaç abi kaç. Vallahi kafamıza sıkacaklar ha. Kolay gelsin kürekli amca. Kusura bakma, yıktık seni.
Look at this.
Hop, eyvah.
How you doing, kid? Dino, Lou. You got business with the Don?
Nah, we're just trying to talk to that cabbie over there, that's all.
That right.
Yeah.
Well, this here's the Don's favorite driver. So anything you gotta say to him, you can say to me.
Is that right? Well, I tell you something, pal, we ain't leaving empty-handed, that's for sure.
Well, then maybe you ain't leaving at all.
Okay, then.
<laughs> Ne oldu?
See you boys around. Let's go, Lou.
Hey, thanks.
Least we could do.
Come on, let's go say hi to the Don.
Don Salieri?
Yeah. He's gonna want to hear about this.
Hadi bakalım tanışalım. Patronumuz olacak kişiyle. O zaman ilk bölüm bu şekilde olsun. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Esenlikler diliyorum.